Hoş geldin evlat.
Demek bu yılanların yeni başı sensin. Ne diye maske takarsın da suretini gizlersin? Yoksa korkaklığından mı gizlersin suretini ha?
Sen benim suretimdeki hakikati görmeye hazır değilsin. Ama ben senin peşinden koştuğun hakikati sana vermeye can atarım. Yıllarca yanlış yerlerde aradın çareni evlat. Başkalarına köle oldun. Ve onlar da senin gözlerini kör edip hakikati sana göstermediler.
Ben kimsenin kölesi olmadım.
Seni epey vakittir bekleriz evlat. Gayrı gönlündeki savaşa nokta koyacaksın. Sana aradığın tüm cevapları vereceğim. Ardından kalbinin azabı dinecek. Zira seni yıllardır özlemiyle yanıp tutuştuğun anana kavuşturacağım.
Yalan söylersin.
Aslantaş!
Anam.
Oğlum!
Anam. Neredesin anam? Anam neredesin? Neredesin anam? Nerededir anam?
Anan iyidir, müsterih olasın. Her masum refikimizin canı gibi onun canı da bizim için kıymetlidir.
Hayır. Anam size sığınmaz. Anamla kardeşimi zorla tutarsınız. Babamın canına kıydınız.
Hakikat senin bildiğin gibi değildir evlat. Babanı öldüren de, ananı ve kardeşini kaçırıp senden koparan da biz değiliz. Bu topraklarda yaşayan en büyük şeytanın, Nizamülmülk'ün tertibidir tüm bu oyun.
Hayır. Hacı böyle bir şey yapmaz. Yalan söylersin.
Seyduna doğru söyler. Ben boşuna mı onun yolundayım sanırsın?
Anana kavuşabilmen için evvel şeytanın fısıltılarını kulaklarından silmek icap eder. Biz sana yardımcı olacağız evlat. Evvel o fısıltıları kulaklarından sileceğiz, ardından sen de anana kavuşacaksın.
Hayır. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Benim yolum sizin yolunuzdan geçmez. Anamı da, kardeşimi de verin. Verin kardeşim. Kardeşimi verin. Verin.
Yıllarca Nizamülmülk şeytanı bile eyledi bu hançeri.
Yalnızca kendi canım değil, anamla kardeşimin canı da sizin için feda olsun Seyyidun Hazretleri. Gayrı şeytanlar için değil, sizin için bile eyleme vakti geldi.